Değerli izleyiciler, İsrail'in Gazze'deki zulmüne tepki gösteren Türk halkı yaklaşık bir yıldır yoğun bir boykot uyguluyor malum. Birçok iş yeri de İsrail mallarını satmadığını duyurarak eyleme katılıyor. İşte o duyuruyu, o duyuru afişlerinden birine İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından ceza kesildi ve esnaf skandal cezaya tepki gösterdi.
Bu işletmede boykot ürünleri kullanılmamaktadır diyor. Ya Filistin bayrakları renginde bir yumruk mu sizin için fotoğraf? İnşallah hataların farkına varırlar.
İddiasına göre skandal hatayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptı. Dükkanına İsrail ürünlerine tepki afişi asan esnafa ceza kesildi.
Bugün biz burada yoktuk. Eşim aradı, cezanın görüntüsünü attı bize. altmış dört bin T L ceza yazmışlar.
Pendik'teki bir tatlıcı iki ay önce dev bir afiş hazırlayarak İsrail'e boykot ürünlerini kullanmadıklarını duyurdu. Pankart günlerce yerinde kaldı. İki gün önce şikayet üzerine İ B B ekipleri dükkana cezaya geldi.
Kafatasçı zihniyetlerin şikayeti olduğunu düşünüyorum. Bununla alakalı bir izne tabi olmamıza gerek yok. Çünkü komple bina bize ait.
Çevredeki binalarda o güne kadar başka afişler de vardı. Hiçbirine ceza kesilmedi. Ama nedense tek ceza kesilen İsrail'e boykot afişi oldu.
Hiçbir şekilde hiçbir yerde kimseye bir cezai yaptırım olmuyorken biz Filistin'le alakalı bir e, sağduyulu bir şey yapmışız. Takdir edeceklerine şikayet üzerine gelmişler.
Daha önceden binaya biz farklı farklı zamanlarda normal kampanya afişleri asarken ceza olmuyordu da. Ne oldu da böyle bir ceza müeyyideyle karşılaştık?
İlk olarak altmış dört bin lira kesilen ceza uyarı olarak iki bin liraya düşürüldü.
Bize destek vermek isteyen o kadar çok İBAN isteyen oldu ki tabii ki bizim e, böyle bir düşüncemiz yok. Kimseye İBAN vermiyoruz.
Şeref madalyamız zaten, biz bunu o şekilde öngördük.